Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli.
Kuşlara bakın.
Göç ediyorlar.
Hmm, sonbahar geldi.
Hey kuşlar, nasılsınız?
Ha, ne kadar akıllı bu kuşlar. Sanki Minki'yi anladılar.
Sevgili kuşlar, su ister misiniz?
Ha, istiyorlar. Kuşlar bize cevap veriyor.
Hemen getiriyorum kuşlar. Burada bekleyin beni. İşte suyunuz geldi.
<laughs> Çok susamışlar.
Yem de getirdim. Afiyetle yiyin.
<laughs> Yaprak ışırtısı oyunu.
<laughs> Yaprakların sesini çok seviyorum.
Sararmış yaprakların hışırtısı ve göç eden kuşlar. Hmm, işte sonbaharın sesi.
Gidiyorlar.
Bize el sallıyorlar.
Ha, eyvah!
Hey kuşlar, durun gitmeyin.
Bir arkadaşınız burada kaldı.
Hey! Üstelik bu kuş daha yavru. Geri dönün.
Kuş yaralı.
Merak etmeyin arkadaşlar. Onu hemen iyileştireceğiz. Bakalım araba motorum ne söylüyor? Hah, buldum. Kuşun kanadı nasıl iyileşir? İşte burada. Hemen sargı bezi ve merhem getirin.
Getirdim bile. Bu çantada her şey var.
Ne zaman iyileşir?
Yarına bir şey kalmaz. Hmm.
Ama sürüsü gitti.
Merak etmeyin arkadaşlar. Benim adım Düt Düt. Kuşu sürüye yetiştireceğim. Hmm.
Yapraklar bir bir yere düşmüş, mevsim yazmış, güze dönmüş, keyfine düşkün göçmen kuşlar yüzünü güneye dönmüş. Hazırlıklar tamamlanmış, bütün kuşlar havalanmış, çelimsiz kanatlarıyla yavru kuş geride kalmış. Ah yavru kuş, yavru kuş, nasıl olmuş kaybolmuş, masum masum dururken kukuli onu bulmuş, hemen yardıma koşmuş, mama ve moral vermiş, sakinleştirmiş onu, mutlu olmuş yavru kuş. Ah yavru kuş, yavru kuş, nasıl olmuş kaybolmuş, masum masum dururken kukuli onu bulmuş, hemen yardıma koşmuş, mama ve moral vermiş, sakinleştirmiş onu, mutlu olmuş yavru kuş.
Cik cik cik. Sonunda tatlı kuş iyileşti.
Ama sürüsünden ayrı kaldı.
Hmm. Merak etmeyin arkadaşlar. Kuşların göç haritasını indirdim. Onların nerede olduklarını biliyorum.
Yetişebilecek miyiz?
Hmm. Benim adım Düt Düt. Yollar benden sorulur. Elbette yetişeceğiz. Kestirme bir yol biliyorum.
Ne bekliyoruz? Hemen gidelim.
Merak etme tatlı kuş. Sürüne yetişeceksin.
Bakın oradalar.
Evet, bulduk.
Daha hızlı düt düt, daha hızlı. Kuşlar, bizi bekleyin.
Yavru kuşu unuttunuz.
Cik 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 cik. Cik cik cik. Cik cik cik. Ne güzel bir an.
Kukuli.
Hmm.
Minki bak gidiyorlar.
Hey, bizi bekleyin. Kukuli kızma.
Seni sevdiğimiz için sarılıyoruz. Hadi kuşlara el sallayalım.
Hoşça kalın kuşlar.
Hoşçakalın kuşlar. Minki, neyin var senin?
Yok yok bir şey. İçimden dans etmek geldi birden.
Aa, ne kadar güzel bir kelebek.
Ne? Kelebek mi? Aa!
Ha?
Şu armutlara bakın. Hı? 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 Aa!
Minki, bir şey mi oldu?
<laughs> ee, armut. Sulu sulu armutları görünce çok heyecanlandım da. <laughs> Yaşasın. Hadi bekliyorum.
Bana gülmeyecek misiniz?
Neden öyle bir şey yapalım ki?
Kelebeklerden korkuyorum diye.
Ne var ki? Ben de biraz karanlıktan korkuyorum. Bak Kukuli de kedilerden korkuyormuş.
Herkese merhaba. Sizi duydum. Dert etmeyin. Korkmak da sevinmek, üzülmek gibi doğal bir duygudur. Herkesin korktuğu bir şeyler vardır.
Ama kelebekler zararsız canlılar düt düt. Bunu bildiğim halde kendime engel olamıyorum.
Herkesin anlamsız gibi görünen korkuları olabilir. Bu korkuları yadırgamamalıyız. Hatta anlamaya çalışmalıyız.
Keşke bu duyguyu yenebilsem.
Belki aşamalı biçimde kelebeklerle bağlantı kurmanı sağlarsak sana yardımcı olabiliriz.
<laughs> Nasıl yapacağız ki?
Hadi Tinky.
Bu sadece bir kağıt parçası Minki.
Ama gerçek gibi.
Şimdi bu kağıt kelebeği tutmayı dene.
Bu korkutucu gelmedi. Kağıt sonuçta.
Sırada gerçek bir kelebek var.
Hadi Minki, başarabilirsin.
Sana güveniyoruz.
Sıra bir sonraki aşamada. Ve son aşama.
Ee, nerede bu kelebek?
Kelebek gitmiş.
Tüh, tam da kendimi hazır hissediyordum. Neyse artık başka zaman. Ah!
Minki iyi misin?
E, taşa takıldım ama iyiyim.
Şimdi sakin ol Minki. Başını aşağıda tut, yavaşça doğrul.
Ne oldu ki? Hı? Aa! Aa!
Her şey boşa mı gitti yani?
Bu kadarına hazır değildi. Aksilik. Halbuki çok az kalmıştı.
Sadece bir kere cesaretini toplasa korkusunun üstesinden gelmeyi başaracak.
Kukuli'nin planı tek bir koşulda işe yarayabilir. Minki'ye yardım etmek istiyorsanız siz de kendi korkularınızı yenmelisiniz. Sonra Kukuli'nin planına geçeriz. Gerçekten bunu yapmak istiyor musun Tinky?
Karanlık korkumla baş etmeyi öğrenmem lazım. Üstelik Minki'ye yardım etmek istiyorum.
Hazır mısın Kukuli? Unutma Minki. Aydınlıkta olmayan hiçbir şey karanlıkta da olmaz.
Aa! Aa!
O!
Aa!
O!
Aa!
Ah!
Aa! Çok korktum. Karanlıkta size çarptıysam özür dilerim.
Önemli değil Tinky. Sen iyisin ya.
İyiyim. Hadi bir daha deneyelim.
Sıra sende Kukuli.
<laughs> Çok dost canlısı bir kedi.
Ona su verebilirsin Kukuli. Hadi dene. Bize ne kadar korktuğunu gösterir misin? Dizine kadar mı, beline kadar mı, yoksa kafana kadar mı? Kukuli baksana. Yarıya kadar korkuyorsun ama yarıya kadar da cesursun.
Evet Kukuli. Aslında içinde cesur bir taraf var. Hadi Kukuli, başarabilirsin.
Aferin Kukuli. Geliyor. Hadi Tinky.
Bu ses de ne? Kukuli ile Tinky körebe mi oynuyor? Ama Tinky karanlıktan korkuyordu.
Minki, sen de gelsene.
Kukuli kediyi mi kurtardı? Ama o kedilerden korkuyordu. Neler oluyor burada?
Gördün mü Minki? Artık karanlıktan korkmuyorum. Kukuli de kedilerden.
Nasıl oldu ki bu?
Düt düt cesaret arttırıcı bir karışım hazırladı. İçince tüm korkularımız uçup gitti.
Sahi mi? Ben de istiyorum, ben de, ben de.
Hadi sen de dene.
Pek bir şey değişmedi sanki.
Kukuli'nin planı da işe yaramadı.
Ha. En azından denedik.
Çok üzgünüm Düt Düt. Cesaret arttırıcı karışımın çok lezzetliydi. Meyveli süt gibi. Ama ben de işe yaramadı.
Aslında o gerçekten de meyveli süttü.
Nasıl yani?
Kukuli korkunu yenmene yardım etmek için böyle bir plan önerdi. Kendini daha cesur hissetmeni istedik.
Nasıl olur? Sizi gördüm. Sen körebe oynuyordun. Kukuli de kedilerden korkmuyordu.
Planımızın işe yaraması için Kukuli ve Tinky korkularının üstüne gittiler ve korkularını yendiler.
Sadece bana yardım etmek için mi?
Evet Minki ama olmadı.
Özür dileriz Minki. Sana karşı dürüst davranmalıydık.
Önemli değil. Yardım etmeye çalışıyordunuz. Yapabilirim. Yapabilirim.
Başardın Minki, başardın.
<laughs> Başardı! Başardı!
<sighs> Siz benim için kendi korkularınızı yendiniz. Bunun mümkün olduğunu gösterdiniz. Beni muzlu süt değil ama siz cesaretlendirdiniz. Merhaba der misin Kukuli? Bizi videoya alıyorum. Böylece Düt Düt ve Tinky de senin sanatçı yönünü görebilecek ve kağıttan uçak yapabildiğini öğrenecek.
Şu görüntüyü biraz yakınlaştırdım mı? Ah, ayarlayamadım. Kukuli dur. Tamam, şimdi hazırım. Başlayabilirsin. Kağıt uçak yapımında Kukuli'den iyisi yok. Uçağımız hazır. Görülmedi ki bir şey. Evet, şimdi de uçağı test edelim. Evet, uçtu ve gitti. Kukuli'nin uçakları sanat eseri gibi. Çünkü kağıt katlama diye bir sanat var. Hatta adına da origami deniyor. İşte Kukuli'nin sanatçı yönü. Kukuli, keşke uçağı daha yavaş yapsaydın. Tinky'ye böyle gösteremeyiz. Anlaşılmıyor.
Hadi uçurmuyor muyuz?
O zaman bakalım kimin uçağı en uzağa gidecek? Evet, hazır mıyız? Sanat eseri. Çok zevkli değil miydi? Fiu, uçaklar muhteşem gitti. Muhteşem. Ee, dönünce birkaç değişiklik daha yapacağım. O zaman bu da daha uzağa gidecek.
Benim uçağım hiç uzağa gidemedi. Kukuli, senin uçağın nasıl oluyor da hiç düşmeden uçuyor?
Çünkü Kukuli'nin uçağı çok özel. Kanatlarda rüzgar panelleri, denge sağlayıcı iç aksam, ince işçilikle sivriltilmiş burun ve rüzgarla dans eden ana gövde.
Çok güzel ya. Keşke ben de böyle uçak yapabilseydim, keşke.
Kukuli kadar iyi uçak yapmak çok zor. Doğuştan gelen bir yeteneği var. Değil mi Kukuli? Kukuli, öğleden sonra yine kağıt uçak uçuracağız. Unutma. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Kukuli, hadi uyan. Hadi hadi. Al uçağını gidelim. Bugünkü uçuşları videoya çekelim diyorum. Ne dersin?
Ne? Uçağın yerinde yok mu? Aa, gitmiş. Olamaz. Başka yere koymuş olamaz mısın? Biraz hafızanı zorlasan bu şekilde bulamayız.
Ne oldu Minki? Ne arıyorsunuz?
Kukuli'nin uçağı kayıp. Her yere baktık.
Aa, çok üzüldüm. Belki de Kukuli bıraktığı yeri hatırlamıyordur. Nasılsa çıkar ortaya.
Kukuli belki de uçağını biri incelemek için almıştır. Belki o kişi uçağını çok beğenen birisidir. Tinky'yi hatırlasana. Ne demişti?
Çok güzel ya. Keşke ben de böyle uçak yapabilseydim, keşke.
Gerçi Tinky alsaydı aradığımızı görünce bize söylerdi. O zaman nerede bu uçak? Nerede? Kukuli, konuşmamız gerek. Çok garip şeyler oluyor Kukuli. Gel de kendin bak. Gördün mü Tinky'yi? Gizlice bir şeyler yapıyor. Kaybolan uçakla bir ilgisi olabilir. Yakından bakmadan neler olduğunu anlayamayız. Uhu, içeride misiniz?
Kim o?
Biziz, Minki ile Kukuli.
Aa, şey, şu anda biraz meşgulüz ama.
Neden?
Ee, şey, bunu size söyleyemeyiz.
Düt düt de orada biliyoruz.
Evet Minki, ben de buradayım. Madem çok istiyorsunuz, açıyorum kapıyı.
Hmm. Aha, işte.
Ne işte?
İşte gizlice yaptığın şeyi yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Sen söyle, ne yapıyorsun?
Sen niye bu kadar merak ediyorsun?
Soruyorum. Niye rahatsız oldun? Ne oldu?
Minki, sen biraz tuhaf davranıyorsun.
Ben mi? Asıl sen tuhaf davranıyorsun. Hem de çok tuhaf. Tuhaf çarpı tuhaf. En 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 tuhaf. Aynı yerde takıldım. Ben gidiyorum. Kayıp uçakla ilgili bir şeyler yaptıkları kesin ama kanıtlayamıyorum. Çünkü elimde hiç ipucu yok. Evet, bu gizemi çözmek için daha çok ipucuna ihtiyacım var. Araştırma yapmalıyım. He, tabii ya. Araştırma. Ben Tinky'nin yanına gidiyorum. Merhaba Tinky. Şu an bir gizemin tam ortasındayım da. İznin olursa dolabına bakmam gerekiyor.
Tabii ki.
Bir de şuradaki dolaba.
Ne aradığını söylersen yardım edebilirim.
Buraya da bakmalıyım. Buraya ve buraya.
Minki ne yapıyorsun?
Kukuli'nin uçağına dair bir iz arıyorum. İşte buldum. Kukuli, buldum uçağı, gel. Gel bak, gördün mü? Tinky'deydi uçak.
Demek başından beri bunun peşindeydin.
Ve sonunda uçağı buldum. Söyle bakalım, Kukuli'nin uçağını niye aldın?
O Kukuli'nin kayıp uçağı değil bir kere.
Değil mi? Aa, değilmiş hakikaten. Peki ne bu?
Sabahtan beri güzel bir uçak yapmaya çalışıyordum. Sonra Kukuli uçağını kaybedince bunu daha da güzelleştirip ona veririm diye düşündüm. Düt Düt de yardım etti.
Ee, ben şey... Ee,
Kukuli! Kukuli! Uçağını bahçede unutmuşsun. Yolda gelirken buldum. Atıyorum sana.
özür dilerim Tinky. Senden şüphe ettim. Seninle açık açık konuşmalıydım.
Evet, konuşsaydın yanlış anlamazdın. Uçağını bana mı veriyorsun? Gerçekten mi? Of, bu harika. Teşekkürler Kukuli.
Peki özrümü kabul eder misin?
Hatanı anladığın için evet.
O zaman herkesin uçağı olduğuna göre...